Ne diyorlar? E, e, itibardan tasarruf olmaz.
İtibardan tasarruf olmaz.
Esas ülkenin itibarı o attığı imzaların arkasında durması gerekir.
Evet.
AİHM kararı yayınlandığı gün AK Parti'nin kurmayları ve Cumhurbaşkanı bu kararın siyasi olduğunu söylediler. Ee, bazı yerlerde yüz elli sayfa, bazı yerlerde dört yüz elli sayfalık gerekçe dediler. Ben de sordum, gerekçeyi okudunuz mu da siyasi olduğunu biliyorsunuz? Yok, kimse okumamış. Yani gazeteciler işte o programlarda falan, efendim bu karar siyasi. Nereden biliyorsun, gerekçeyi okudun mu? Hayır. Ne nereden biliyorsun? Çünkü Erdoğan öyle söyledi. Onun için biz de öyle söylemek zorundayız. Kararın siyasi olduğunu. Halbuki ilgili mahkeme diyor ki henüz daha bize kararın Türkçesi gelmedi. Gerekçenin tercümesi yapılmadı.
Evet. Şimdi <laughs> aynen. Tahliye başvurusunun reddinin gerekçesi tercümenin olmaması ama Türkiye'de herkes gerekçenin ne kadar siyasi olduğunu yorumladı.
Ama gerekçenin siyasi olduğunu biliyor. Çünkü, halbuki baksalar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sitesine girip orada Türkiye ile ilgili bir sayfa var.
<laughs>
Türkiye'de e, bizim e, yani terör örgütüne yakın isimlerin, militanların, bizim terörist dediğimiz insanların, belki terörle bağlantılı bilmiyorum, onların başvurularının çoğunu AİHM'in reddettiğini göreceksiniz. Yani E, Türkiye'nin tamamen aleyhinde, P K K lehine böyle bir taraf tutsa AİHM, siyasi kararlar verecek olsa onlar lehine de olumlu kararlar çıkabilirdi ama e, onlarcası var aleyhine, Türkiye'nin lehine verilmiş kararlar var.
Evet.
Ama maalesef böyle bir algı operasyonunda aa, karar siyasi işlendiği zaman benim sokağımın köşesindeki simitçi de abi karar siyasi iş, bu Avrupalılar bizi sevmiyor falan diye e, bana yorum yapabiliyor.
Şimdi, şi, şi, şimdi